Merhaba arkadaşlar, bugün GregTech New Horizons'ın 82. bölümündeyiz. Bu bölüm dediğim gibi artık yavaştan EV'ye geçeceğiz. Blast Furnace'a. Onun için malzemelerin bayağı bir çoğunluğunu yaptım. Dermişim yaptım ama. Yani bize bundan lazım. Bunu yapacağız şimdi. Nereden geldi lan circuit? Bir tane circuit getirmişim. Bir tane bundan gerekiyor. Onun için bunlar gerekiyor. Bunu almam lazım. Boru yok mu ya? Olması gerekiyor. Bronze bolt'um bitmiş. Onları falan <laughs> yapalım hemen. Bölüm arasında zaten yaptıklarımı göstermem gerekiyor size. Bölüm arasında burada gördüğünüz gibi çok gözle görülen değişikliklerden biri hidrojen sistemi biraz daha büyütmek zorunda kaldım çünkü sıfıra sıfır çekiyor artık. Onun dışında boruyu almamışım, evet, boru burada kalmış. Şuradan bolt yapacağız. Bir de bu bölümde ne yaptık derseniz şurada bir tane daha şeyimiz var. Lensim. Ne oldu lan buna? Lens girdi buna. Lensimiz var. Bir tane low power integrated circuit yapacağız. Ultra low değil bu. Şey için gerekiyor. Enerji hatch'ler için gereken circuit. Bundan yapacağız. Hemen hatta boltları alıp şunun içine atalım bunu. Bu yazdırsın üstüne. Ama kesemeyeceğiz onu biliyorum. 480 eotic gerekiyor. Cutting machine'i upgrade'lemem gerekiyor. Şuradan gold wire'larımızı alalım. Gittim ben şeyi unuttum değil mi? Hemen şuradan şey alacağız. 4 tane processor array mi? Assembly. Array farklı bir şeydi. Onu alacağız. Bakalım hemen craftlayalım. Galiba yapabiliyoruz şimdi. Ve rubber ring lazım. 4 tane, 4 tane yapalım. Şu boltları hemen screw'e çevirelim. 2 tane lazım. Hadi. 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 Hızlı hızlı. Hadi. Screw'e çevirdik. 2 tane elektrik pump yapıldı. Advanced Fluid Heater yaptık. Bu NAC için gerekli. Bize bir de 10K coolant cell'lerden lazım. Onun için de şurada kalay plate yaptım. Kaçıncı aşama ona bakalım. Birinci aşamada atacağız.
Bunu tıklayıp da değiştirebildiğimi biliyorum. Sadece böyle yapması daha zevk veriyor. Nak yapacağız. Bir tane sodyumu ısıtacağız. İki tane sodyum ısıtacağız şeyde. Şurada. Makinede. Bunu da alalım mı? Ya direkt ısıtalım. Bu fluid heater. Yani niye fluid extractor'ı atamıyoruz? Onu anlamadım. Neyse. Bunu atacağız işte. Şimdi hop. Bu arada wafer'ımız oldu ama wafer'ı kesmek için cutting machine'imizin upgrade'de olması gerekiyor. Yani şundan. Bu değil, bu değil. High voltage hali gerekiyor. Yani şundan. Bunu da yaparız birazdan. Onun malzemeleri pek hazır değil. Videoyu durdurup yaparız. 2 litre oldu. Şimdi 2 tane kaya tuzu lazım. Hemen şuradan alalım. Buralar da bayağı aydınlık. Bu ne lan? Flawless. Bir tane flawless yetiyordu galiba. Mesele etmem. Flawless'lar 2 tane galiba. Bakalım. Mesele edelim. Distilleri de yapacağız. Buna, sodyum potasyum karışımını. Distillerinin içi lubrikant dolu. O zaman bir distillery'yi kıralım. Distillery havaya uçtu böyle. Bunu yapmam gerekiyordu. Zaten lubrikantı havada karada yapıyoruz. Şimdi sodyum potasyum yani nakı yapalım. Şunun içine bunu atıyoruz. 2 tane de bunu atıyoruz ve nak yapımına geçti. Bir tane fluid canner lazım. Onu şeyden bir makineden hemen hallederiz. Sodyum potasyum karışımı böylelikle oluyor. Sonra 60K coolant cell yapacağız. Sonra bu görevi de açıyoruz. Buna geçeceğiz. Aa, şeyleri yapmadık lan, dur. Combustion engine'leri yapmadık. Onları yapalım bari. Combustion engine. Şundan 16 tane lazım. Tak 16. Şundan 8. 8 tane yaptık. 4 tane yaptık. Şu an tüm mal varlığımı ona gömdüm şu an.
Şöyle alalım. Bunu da çaktırmayın ama yemeğim bitti galiba. Yemek yapalım. Videonun süresini doldurmaya çalışmıyorum, çaktırmayın. Yemek yapalım hemen. Şimdi Beef Wellington yapacağız. Yapabildiğimiz kadar. Sonra bunu gideceğiz. Şunun içine atacağız. Fark ettiyseniz yemekleri artık bakın döngü yapıyoruz. <laughs> 20 tane yemeği atıyoruz, döndürüyoruz ortada. Şimdi bunlardan biri boştur illa. Lan. Bir tanesini çaldı benden. Ve son bunlar da bitti. Şimdi bunu yapmakta sıra. Ben bunun için gereken cutting machine, bu coil'i de yaparız. Bu coil kolay. Assembling machine, assembler'ım var. Başka ne gerekiyor? İki tane bundan. Bir tane altın kablo, elektrik pump. Ben bunları yapıp geliyorum. Makineyi de yapıp, sawmill de yapıp geliyorum. Hemen gelirim. Galiba yapmam gereken her şeyi hazırladım. Umarım. Ummaktan başka şeyim yok zaten. 5 tane motor. Bir tane. Şimdi yanlışlıkla 2 tane yaparsam her şeyi baştan yapacağım. Bir tane bundan. Tamam, bu hazır. Lubrikantımı da alayım. Sırada şunun pompaları var. Rubber ring'i bak. Şöyle yapıyorduk değil mi? Yay, bu sefer tutturdum lan. Mutluyum. Tamam, şunları alalım. Başka enerji için ha, elektrik bilmem ne. Sen misin? Electrical steel miydi? Energetic alloy. Var mı ki bende? Tumbaga. Electrical steel bunlar. Nasıl yapılıyor?
Black Steel, Conductive Iron. Görevlerden almadıydım ben. Bir şey olduydu, ben onu hatırlıyorum. Almış olmam lazım. Bakalım. Lootbag mi açtım gidip ya? Vay yapacağım. Ee, bu olsa bunu da yapabiliyormuş. <laughs> 17. aşamada. Conductive Iron'ım var mı? Black Steel'ım var mı? Bunları bilmiyorum. Chronicle'li şey sandım ya. Neyse, biz craft'ımıza geçelim ya. Onu da yaparız hemen. Kısa sürer. Sizin için yani. Tamam, şimdi şuna bunu atıyoruz, bir de lube atıyoruz. Tamam, bu craft'ına geçti. Bir gidelim, var mı elimizde, yoksa yapalım. Pulsating Iron var. Ha, lootbag açmış olamam ya. Neyse. Video başlamış, tamam. Ben aldığımı hatırlıyorum çünkü. O yüzden <laughs> arıyorum. Yani bunların hiçbiri değil. Electrical Steel'ım varmış bir tane. Ama bize iki tane. Conductive Iron'muş aradım. Ben yapıp geleyim mi? Ben yapıp geliyorum. Bayağı uzun sürecek çünkü. Hemen geliyorum. Yaptım 64 tane enerjetik alloy wire. Biraz uzun sürdü. Tanesi 80 saniyede piştiği için ama şimdi coil'leri, high voltage coil'leri yapacağız. Umarım.
Şöyle şöyle. Bunlar 10 saniye sürüyor. Diğer craft hazırlayalım biz de. Yani şu. Şimdi ilk 4 tane var. Şu var. Nakları alalım. Tamam, hepsi hazır. Sadece şeyleri bekliyoruz. Aşama vermiş mi? Aşama yok. Direkt fırlat o zaman. 2 tane de bundan. Şu sonuncuyu da craft'ına koysun. Kaç saniyede yapıyor? 10 saniye. 60 sonunda estet bu şeye vardı. EV şeyine. Şimdi orayı yapacağız. Buradan şeyleri alalım. Turbo motorlarımızı alalım. Bir tane kaldı ve galiba şeyi de aldık. Lootbag'leri videonun sonunda açacağım. Bir ara unutmuşum yine lootbag'leri açmayı. Kusura bakmayın, lootbag'leri unutuyoruz bazen. Gittim kendim açtım dayanamayıp bölüm arasında. Şimdi ben bu yakıtın bağını kestim ama biraz almamız gerekiyor tabii ki. Boru değil çünkü bunlar bayağı pahalı yakıt. Pahalı dediğime bakmayın, verimli yakıtlar. Ketana boosted'ları patlatamam yani. Çünkü birazdan fazlasıyla harcayacağız. Yani başlayacağız harcamaya. Tamam. Şimdi şunları alacağım. Artık bayağı bir şeyimiz de var. Wire cutter'la sökeceğim. Şunları da mı söksek? Alamıyoruz ya. Sizi de alalım. Sen de gel. Ve bunu değiştireceğim. Şuralar. Aa, yokmuş ki. O zaman biraz ikisi büyük kablo mu yapalım? 2x gold wire'ım var mı? 4 tane varsa ideal. 4 tane yoksa yapacak bir şey yok, yapalım hemen. Oo, tonla var. Tamam. Kabloları iyi ki bir yerde topluyorum. Çünkü lazım oluyorlar. 6 amperlik destekliyorlar. Bunları alacağız. Sizi sökelim artık. Multiblok patladı.
EBF kabul etti. Tamam. Şimdi siz de şöyle iki blok iniyorsunuz. Wire cutter'la birleştirelim. Tamam. Sizleri şöyle takacağız. Tüm birikimim, mal varlığım hepsi bunlar şu an. Hiçbir şeyim kalmadı. Has fakir kaldık. Has fakir. Garip bir tabir de. Has fakiriz harbi şu an. Şey oldu ya, arkalarını dönünce bunlar sildi şeyi. Tekrardan koyacağız. Şimdi şunları da ayarlayalım. Gidiş yönlerine. Saçmalıyorlar sonra. Ver coşkuyu. EV artık. Nikel krom yapalım bir tane. Gelmişken değil mi? Nikel kromu şey yapamıyoruz ama dur. Nikrom yapamıyoruz değil mi? Nikrom. 480. Ben bunu yaparım aga. <laughs> Bizim hatırlarsanız 480 ile çalışan bir, sadece bir tane var. Yok da gaza gelmeyin yani, bir tane var. Nikel var mı? Yok da. Sadece bir tane yapmak istiyorum. Buradan rabileri alalım da şunları bir elektrolize atalım. Yani bunca bu kadar bölümü bunun için çektik. EV olmasını ben istedim ama siz de izlemek zorundaydınız yani. Oğlum videoyu ben çakayım la. <laughs> Neyse. Ha, bu arada pahalı bir şey değil de bu. Yapayım lan. Yapıyorum ben bunu. Geliyorum hemen. Yaptım mikseri. Şimdi craft'ını yapalım hemen mikserin. Oldu çünkü malzemeler. Advanced Mix. Bu ne lan? Bu değil, bu değil. O ucube mikser. <laughs> O şey mikseri. EV mikseri. Pardon. Korktum ben. Ben de korktum bir an. <laughs> EV mikseri ne? Ha, ne güzel oldu ya.
Buradan krom alacağız. Nikrom için. Ben nikel krom demeyi tercih ediyorum da siz oyunda nikrom diye geçiyor. Gerçek hayatta da nikrom diye geçiyor. Ama Türkiye'de nikel krom tel diye geçer bilirsiniz. Şu an ondan yapacağız galiba. Tel değil de. Çünkü bunun için nikrom için bir. İkinci aşamada şöyle atmamı istiyor. 25 saniye hazır olacak. Yağmur başladı. Sonunda be. Bu bölümün hayalini kuruyordum. İki bölüm bir anda şu makineye gidince kaldık yani de. Bakalım ne kadar. Rafineri gazını bayağı şey yapmış bu arada. Aşağıya pompalatmışız. Ha, demeyi unutmuş da olabilirim onu. Olurken şuraya gidelim. Şurada işlenmiş şeyler var. 4 milyon. He, 4 milyon var. 4 milyon heavy fuel. 4 milyon burada. Yani bayağı bir petrol işliyoruz bir yandan da. 4 milyon fazla yani. Onları da crackletmem gerekecek yakın zamanda. Crackletiriz. Nasıl crackleteceğiz? Paslanmaz çelikle. Yani paslanmaz çelik lazım. <laughs> Nikromu ısıtmak için ne gerekiyor bize? Umarım oksijenle ısınıyordur. Oksijenle ısınmıyor. Normal ısıtacağız. Birinci aşamada. Isın bakalım. Nikromu yaparken biz de şu şeyleri alalım ya. Bu baş verdi. Biraz sel verdi. Bu bir tane lootbag. Bu da lootbag verdi. Buraya at. Ne çıktı? Oğlum bu ne ya? Medium voltage circuit çıktı. Biraz da keten boosted oil mi çıktı? Neyse bunları da atalım. Medium voltage'a gerek yok çünkü. Çok var. Galacticraft için itemler çıkıyor. Güzel. Universal Macerator'ı da alalım. Burada ne alabiliriz? Slice and Dice'da. Lootbag mi? Bu mu? Bu mu? Lootbag alalım. Diğerlerinin yapımı kolay. Başka eski quest book'lardan lootbag'imiz kalmış mı? Burada kalmış. Burada da bunu alalım. Vinyl chloride da bunu alalım. Seni alalım. Yere düştü.
Etonu alalım. Fermented biomass de yaparız çünkü. Şunları verdi. Başka buna gerek yok. Bu niye var lan? Neyse, iki tane sodyum batarya veriyor. Seni at. Sonra şöyle yapalım. Sodyum bataryaları da burada en çok kullandığımız neler var? Assembler var. Laser Engraver çok kullanmıyoruz. Mikser'i çok kullanıyoruz artık. Bir de battery buffer vermiş. Bunu da bir yere eski kullanmadığımız makine deposuna atalım şöyle. Circuit'ları ver ya. Circuit'ları şey atarız. Buraya atarız. Bakalım. Aa, kullanmadım. Carbon plate işimize yarar. Gerekecekti. Bunu atabiliyoruz mu? Bu lojistik bir şey. Lojistik değil de daha çok şey. Basic kapasitör Ender IO'nun RF şeyi çıktı. Güzel. Industrial TNT, Glass Pane, Polyethylene Sheet. Industrial TNT'm vardı biraz. İyi oldu. Glass Pane çıkmış. Emerald'ları şöyle atalım. Basic Kapasitör Bank çıktı. Ender IO'nun güzel bir şeyidir. Multiblok kapasitörüdür. Ender IO'ya geçersek onu yapacağız zaten. Ender IO da şurası işte. Ben Ender IO'yu sevmiyorum ama. RF'e çevirmeye yarıyormuş bir de. İlk nikel kromumuz olmuştur bu arada artık. 3 tane nikel nikokrom. Nikrom. Ah. Yerden alınca bir şey veriyor mu? Nikel ve krom karışımı. Bunlardan şimdi nikrom coil blok yapacağız şundan. Kantal erit diyor. Ne alak? Neyse, bundan yapacağız 16 tane. O yüzden 64 tane 2 stack bundan yapacağız. Sonraki bölüm. Krom lazım sadece. Saat kaç? Videonun saati iyi. Kapatabiliriz artık ya.
Bunu da koymayacağım. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Kantal coil'leri değiştireceğiz. Artık ikinci coil upgrade'ine yaklaşıyoruz. Bu bölümlük bu kadar diyeyim. Bir sonraki bölümde upgrade ederiz herhalde makineyi. Bayağıdır uğraştığımız şey sonunda sonuç verdi. High voltage'da yazmıyor bakarsanız zaten Kantal'a geçince. %90 EV'de yazıyor. Ha, yazmıyor. Direkt şeyden upgrade diyor. Nereden? Şu şeyden. Multiblock Goals'tan. Şuradan upgrade edin diyor. Ha, biz titanyum şey yapabiliyormuşuz. Ama Ay'a gitmedik. Bir ara ay çalışmalarını da başlatacağım. O biraz sıkıntı bir yer. O şurası. Space, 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 Race. Yanlış yere tıkladım. Şuradan başlıyor. Şuradan ilk roketi yapıyoruz. Biraz zor yapımı. Ay'a gidiyor, sonra şurayı yapmam gerekiyor. Sonra böyle bir şey yapmam gerekiyor. Sonra bunu yapmam gerekiyor. Roket pad'i yapmam gerekiyor. Sonra roketi fırlatıyoruz. Tier 1'i yapınca, bunları yapınca. Bir tane lander da gerek. Bunların hepsini yapacağız. Sonra uzaya çıkacağız. Umarım yani. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Open Computer. Bu ne oğlum? <laughs> 104 tane tuş <laughs> gerekiyor ya. Neyse, bu bölümlük bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde yapacaklarımız belli. Aslında titanyumu dünyada biraz alabildik de neyse, o çok az bir sayı. 8 tane falan var titanyumumuz. Bu bölümlük bu kadar. 82. bölümün sonuna geldik. 83. bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.